Merhabalar dostlar, arkadaşlar İş Yatırım'ın yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihli günlük yabancı oranları tablosuna bakalım. Şimdi bu tabloda arkadaşlar hemen şöyle üçüncü sayfaydı, evet. Şimdi toplam beş tane hissede yabancılar on gündür arkadaşlar, bakın burada on gündür yazıyor, on gündür peş peşe alım yapıyor. iki tanesini toplam iki kattan fazla arttırmışlar arkadaşlar. Bakın yabancılar toplamda iki kattan fazla oranlarını arttırmışlar. Hemen bakalım. Bakın Enerjisa on dört Ağustos'ta yüzde yirmi üçlük bir yabancı oranı varken yirmi sekiz Ağustos'ta arkadaşlar yirmi altıya çıkarmış, yüzde yirmi altıya. Gemtaş'ta altı virgül kırk yedilik oranını sekiz virgül otuz ikiye çıkarmış gözüküyor. Hüner'de iki virgül on sekizlik oranla beş virgül altmış yedi arkadaşlar. Biraz daha zorlasaymış üç katına çıkaracakmış ama iki katından fazla onu söyleyelim. Hatta iki buçuk katı diyelim. Odin'de dokuz virgül otuz dörtte olan oranını on iki nokta yetmiş yediye çıkarmış. Pamel'de bir altmış dört olan oranını yüzde üç virgül on iki, yaklaşık iki kata çıkartmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani burada dikkat çekici iki tane hissemiz var. Yabancı alım oranları ile ilgili Huner ve Pamel arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Önümüzdeki haftalarda bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. İnşallah alırlar, bol bol borsamız gider ama dediğimiz gibi borsalar bu aralar biraz düzeltme yapma çabası içerisinde, çünkü sert bir yükseliş yaptı. Bunu bir hazmetmesi gerekiyor. Kanalıma aşağıda katıl butonundan da üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek üç ve üzeri paketlerde e, fırsat hisseleriyle ilgili video yayınladım. Haberiniz olsun. Bunun dışında saat on otuzda da e, gelecek hafta, gelecek üç hafta geçerli olabilecek kendime özel listemi yayınladım arkadaşlar. Bunu da inceleme fırsatı elde edebilirsiniz. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.